Merhaba sevgili öğrenciler. WordPress kursumuzda neler öğreneceğimize gelin hep beraber bir göz atalım. FileZilla programını kullanmayı ve F T P hesaplarımızı yönetmeyi, cPanel'in genel işleyişini ve içerisinde bulunan menülerin ne anlama geldiğini, Canva nokta com üzerinden tasarımlar oluşturmayı ve bu tasarımları yerel olarak paylaşmayı, İnternet üzerinden telifsiz fotoğraflar bulabileceğimiz web sitelerini birlikte inceleyeceğiz. Temalarımızı ve eklentilerimizi tam anlamıyla Türkçeleştirmek için Poedit programını öğreneceğiz. Kendimize çok işlevsel formlar oluşturmak için farklı form eklentileriyle WordPress'i destekleyeceğiz. Sitelerimizin S E O konusunda çok daha iyi olmasını sağlamak amacıyla Yoast S E O eklentisini birlikte inceleyeceğiz. Web sitelerimizin güvenliği her şeyden önce gelmekte. WordFence eklentisiyle web sitelerimizi koruma altına alacağız. W P Super Cache eklentisiyle web sitelerimizin hızlandırılmasını güzel bir bakış açısıyla değerlendireceğiz. LiteSpeed Cache eklentisiyle sunucu düzeyinde nasıl cache işlemi yapılır birlikte öğreneceğiz. Avada'nın kendi slide eklentisi Fusion Slider'la slider'lar oluşturmayı birlikte göreceğiz. Ve Slider Revolution altı eklentisiyle birlikte çok güzel slaytlar oluşturmayı genel anlamıyla öğreneceğiz. Google Search Console üzerinden web sitelerimizi indeksletmeyi ve Google'da aramalarda üst sıralara çıkmaya çalışacağız. Photoshop eklentisi ile fotoğraflarımıza profesyonel anlamda düzenlemeler ve iyileştirmeler yapabileceğiz. All-in-One W P Migration eklentisi ile web sitelerimizi kopyalayıp hostingimize ya da yerel dosyalara aktaracağız. MailChimp sitesi ile e-posta pazarlama üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Amazon S üç servisleri ile nasıl Cloud Store'ları kullanabiliriz, bunları birlikte öğreneceğiz. ThemeForest üzerinden ve bir tema satın almayı ve bu temayı nasıl web sitemize lisanslı olarak kurabileceğimizi öğreneceğiz. WordPress üzerinden yazılarımızı oluşturabileceğiz ve bunları nasıl düzenleyebileceğimizi birlikte öğreneceğiz.
Haber sitelerimizde nasıl kategori ekranlarını, yazı ekranlarını düzenleyebiliriz? Bu sayfaları nasıl baştan sona bir şablon haline getirebiliriz? Bu şablonlar içerisinde nasıl düzenlemeler yaparak web sitelerimizin çok daha aktif ve kullanıcı yönelik olmasını sağlayabiliriz? Birlikte öğreneceğiz. Arka planda backend editörlerle web sitelerimizin içeriklerini düzenleyeceğiz. Ana sayfa tasarımlarımızı tamamlayacağız. Haber siteleri için ana sayfalardaki büyük modülleri nasıl kullanabiliriz? Bu modüllerin içerisini nasıl düzenleyebiliriz? Ve hangi haberleri gösterebiliriz? Bunları öğreneceğiz. Sponsorlar blokları oluşturacağız ve bu sponsor bloklarının içerisindeki ayarlamaları nasıl yapabileceğimizi birlikte öğreneceğiz. Sonuç olarak bu kursta bir haber sitesi ve kurumsal web sitesi yapmayı baştan sona en ince detaylarına kadar öğrenmiş olacağız. Hepinize şimdiden iyi dersler dilerim.